Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle marketine bir şey gelmemiş ya. Arkadaşlar bir daha oynayayım. Şu anda. Hı, tamam. Kaç. Allah gel öylesine. İşte bu. Ve şihi. What? Bu bizi yok eder. Allah. Allah. Allah Allah. Oha. Öldürdüm. Adam 9'luk falandı. Onu öldürdüm. Helal olsun yani bana. Arkadaşlar savaş kutusu açalım. Oh! Jackie, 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 Jackie. Jackie, Jackie. Jackie, Jackie, boom, boom. Jackie, Jackie, boom, boom. Jackie, Jackie, boom, boom. Oley. Uf, süper karakter. Ama imkansız daha enderler bitmedi. Ama Jackie Jackie boom boom, Jackie Jackie boom boom. Wow. Yeah. <laughs> Botlar gelecek ama karşıya zaten. Jackie Jackie boom boom, Jackie Jackie boom boom. Jackie ile direkt buraya gitmem gerekiyor. Mantık. Şurada bir adam mı ne vardı? Adam değilmiş. Zaten olsa bile adam değil. O Jackie iyi yalnız. Yok ediyor adamlar. Tusema adı.
Oha, üçüne birden vuruluyor. Çok iyi çarpmış. Jackie Jackie bum bum, Jackie Jackie bum bum. Bum bum, Jackie Jackie bum bum, Jackie Jackie bum bum. Bir koydum bir koy. İki koydum iki koy. Çat çat çat. Ultisi duvarları kırıyor mu acaba? Bir tane adam gibi adam bulsam. Şey buldum. Jackie Jackie bum bum. Jackie Jackie. İkinizi de ben öldüreceğim. Çat. Jackie Jackie bum bum. Benim karakterim ya işte bu. Jackie Jackie bum bum. Jackie Jackie bum bum. İşte bu. İşte bu. Shit. Shit Ebu. Shit Ebu. Shit Ebu Bakır. Beşiktaşlı değilim ki. Ben Cimbomluyum. Radamel Falcao Muslera. Bir tane onu söyleyeyim. Ne yaptım neyse buralar görmediniz arkadaşlar. Jackie Jackie bum bum. Jackie Jackie bum bum. Benim bir taktiğim vardı arkadaşlar bu oyunda. Onu da yapamıyorum şekilde ama güzel. Taktiğim böyle ortasına vurunca rastgele bir yere gidiyor ya. O rastgele bir yere gidince doğru siz de o tarafa doğru giderseniz adamlar orada karşınıza çıkıyor. %1 milyon. Erkek sen gel lan. Erkek değilim diyor bak. Gel buraya, gel buraya, gel bu. <laughs> Bir beyinsiz ya. Bir şey çekiyor ya sağa doğru. Sola doğru pardon, ne sağ. Oraya size göre sağ galiba. Sol galiba, ne sağ. Ya başına savaşmayalım. Gel sen gaza öl bence. Dur bir şey deneyeceğim. Vuup, gazın önüne bıraktım. Şak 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 şak. Oradan giderken nasıl oynuyor o? Vursun biraz da hevesi gelsin. Bum. 2 saniyede öldürdüm. Öldürmesem ölüyordum. Tek vuruşta öldürüyor adam.
Belki de o vuruşun devamı gelecekti öyle. Kupa yolunda biraz kassam mı ki ya? Hemen bulamaz. Ya alayım zaten, bul. Bul yani. Sen beni bir yerde bul. Hayır. Ama ikisine de değmiyor yalnız. Tek birine de değmiyor, ne ikisine. Jackie, Jackie, bum bum, Jackie, Jackie. Zeki Berkay, bum bum bum. Çak çak çut. Muht. Hataka hoçak matak gut. Bum bum bum. Bum. Bum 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 bum. Yükü daha fazla olsa ne yazar la? Ben böyle iyi oynayayım. Adamın gücünü düşürüyoruz öyle. Adam sıkamıyor ya. Şimdi de sıkamadı. Biraz vursun. Şaht. Bak atlamasın. Vursun diyorum, atlamasın. Kaskım kırılıyor da. Çok güzel bir kaskım var. Yan savaşı açılmış. Bulut dur. Bulut görevlerle birlikte alacağım. Ha, bu arada süre azalmış. Şaht, şuht, şuht. Muht, zuht. Ben böyle konuşa konuşa rastgele herhalde zikir çekmemeye başladım. Gel lan buraya. Bir de yerinde zıpladı. Ama ona adam yapmıyor galiba zıplama. O vuruyorsa galiba. Neyse. Kafadan atmayalım, yalanını bulmayalım. Gel gel oy oy. Galatasaray'ı vurmuş. O nerede o Lifi? Lili'yi öldürdüler, aferin. Hayır be. Hayır yani. Hayır da değil. Hayır. Ya.
Arkadaşlar o zaman Bull'u alırken bitirelim. Görevlere uzatmayalım bence. Aldık. Arkadaşlar like atıp abone olun. Güle güle, bay bay.